Ve hiç vakit kaybetmeden tavuk sote yapalım gelin. Tavuğu çok severim. Sotesi çok lezzetli olur. Timur Şef'in yanına Muğla'ya gidiyoruz. Bakalım Timur Şef tavuk soteyi bizim için nasıl pişirecek? Muğla'dayız.
Evet Özlem merhaba, Muğla'dan selam. Bugün ne yapıyoruz? Muğla'dan sizler için çok güzel bir tavuk kavurma yapacağız efendim. Evet, bol soğanlı güzel bir tavuk kavurma. Evet, öncelikle ben malzemelerimi saymak istiyorum. Evet, soğanımız var, sarımsak var, kuru biberimiz var. Onun yanında bir de kemiksiz butumuz var, tavuk but. Biraz biberim var, karabiber, pul biber, kekik, tuzum var ve tabii ki olmazsa olmaz zeytinyağı var efendim. Evet, şimdi başlıyoruz. Tavamızı ocağa koyduktan sonra bir miktar zeytinyağımı tavanın içerisine ilave ediyorum şu şekilde. Tavada zeytinyağı kızarken şimdi hemen soğanımı aldım. Evet, başlıyorum soğanımı doğramaya. Evet, yemeklik doğruyorum soğanı. Doğradığım soğanları bir yandan doğrayıp içerisine ilave ediyorum. Evet, zeytinyağının kokusu gelmeye başladı. Muğla'dan sizlere zeytinyağı kokulu nefis mi nefis yemekler yapıyoruz. Evet, çok basit, çok kolay tavuk kavurma tarifi sizler için. Şöyle bir karıştırıyoruz efendim. Nefis gibi, nefis nefis, çok tatlı olacak. Harika kokular geliyor. Ekranları başında bizleri izleyenler, bu kokuyu alamıyorsunuz ama inanın harika, çok güzel kokular var burada. Zeytinyağda soğan kavuruyoruz şimdi önce. Evet, soğanlarımız kavrulmaya başlandı. Harika, mis gibi kokular var, yayıldı etrafa. Ve şimdi soğanlarımızın üzerine biberimizi ilave ediyoruz efendim. Evet, köy biberi. Şöyle çekirdeklerini önce çıkartıyoruz. Çekirdeklerini ayıkladıktan sonra köy biberimizi de soğanların üzerine ilave edeceğiz. Gördüğünüz gibi çok küçültmüyorum biberleri. Şöyle gördüğünüz gibi kuşbaşı şeklinde biberlerimi de ilave ettim üzerine. Of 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 of. Allah'ım ya Rabbim. İşte bu kokuyu çok seviyorum. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi birazcık biberlerim vardı, kuru biber. Bu kuru biberleri de bunun içerisine ilave ediyorum efendim. Şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Kuru biberlerimi de attım içerisine. Az acı, çok az acı. Evet, kuru biberlerden sonra sıra geldi tavuğumuza efendim. Tavuğu alıyoruz. Yine tavuğumuzu kuşbaşı şeklinde doğrayacağız. Gördüğünüz gibi bir yandan tavuğumuzu doğruyoruz. Tavuğun kemiksiz butu efendim. Tavuk göğsü biraz daha yavan olabiliyor. Ama işte kemiksiz but olunca biraz daha yağlı ve çok lezzetli oluyor. Ben çok seviyorum bunu.
Evet, şimdi de son parçamızı doğruyoruz. Hemen ardından soğanlarımız kavrulduysa hemen üzerine tavuklarımızı ilave edeceğiz efendim. Bir bakalım bakalım. Evet, dönüyoruz tekrar tenceremize. Evet, soğanlarımız biraz daha kavrulması gerekiyor. Soğanları hafif pembeleştireceğiz efendim. Karamelize olmaya başlayacaklar. Soğan piştikçe lezzet verir. Piştikçe lezzetli olur efendim. Biliyorsunuz soğan prebiyotiktir. Bir başka prebiyotik olan şey de işte gördüğünüz gibi sarımsak. Birazdan sarımsağı da koyacağız içerisine. Sarımsağı unutmuyoruz. Evet, şimdi soğanlarımız kavruldu. Evet, içerisine etimizi ilave ediyoruz. Tavuk etimizi ilave ettik. Şöyle bir tavuk etiyle birlikte tenceremizde şöyle bir karıştırıyoruz ve kavurmaya devam ediyoruz. Evet, üç dört dakika sürecek kavrulması. Sonra diğer malzemeleri ilave edeceğiz. Tavuklarımız da yavaş yavaş kavrulmaya başladı. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Yine bir prebiyotik deposu olan sarımsaklarımızı ilave edeceğiz efendim. Şöyle sarımsaklarımızı bir şöyle bir vuruyorum üzerine. Çok ince değil. beş altı parçaya bölüyorum sarımsaklarımızı. Gördüğünüz gibi sarımsakları da ilave ediyorum. Evet, şimdi tatlandırma zamanı. Tatlı mı tatlı, lezzetli mi lezzetli. Aman ya Rabbim, sarımsaklar içine girince mis gibi bir koku ortalığı sardı. Anlatamam efendim. Evet, baharatlarını da verelim. Gördüğünüz gibi bir miktar pul biberimiz var. Evet Özlem, kekiğimiz var. Karabiberimiz var. Of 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 of. Tatlı mı tatlı. Evet efendim, biraz da tuzumuz var. Çok güzel kokular var. Çok basit tariflerle sizlerleyiz efendim. Muğla'dan, mutfak atölyesinden sizlere çok basit tarifler gönderiyoruz. Bakın, tavuğu, sarımsağı, soğanı, biberi zeytinyağı ile birlikte kavuruyoruz. Herkes yapabilir bunu, çok kolay. Mutlaka zeytinyağı, mutlaka sarımsak kullanın efendim içerisinde. üç dört dakika daha kavurmaya devam ediyoruz. Sonra ocaktan indirip ne yapacağız? Tadına bakacağız. Evet, şöyle bir karıştırıyoruz ve yemeğimiz pişti. Evet Özlem, şimdi geldik senin en çok sevdiğin ana. Biliyorum tadına bakmayı çok seviyorsun ama şimdi oradasın. Ben senin yerine tadına bakacağım efendim. Evet, şöyle bir bakalım. Tabağımıza aldık ve şimdi tadına bakıyoruz efendim. Nereden başlasam ki? Tavuğundan mı? Soğanlarından mı? Şöyle hepsinden şöyle alayım. Harika. Bu kolay tarifi ekranları başındaki herkesin yapmasını tavsiye ediyorum. Çok tatlı, çok lezzetli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.